Götümüze paramız yok don almaya ama. Özledim ama S L sekiz kullanmayı. Panda acımadı ya. Ağzımızın orta yerine. Laglı, pinkli, desync'li. Aa, adamı gördüm. Kanka M altmış bir sıkıyoruz ya. Ya şu Assault Rifle olmasa. Ersin'cim ilk ayın kutlu olsun. Eyvallah, kesene bereket. Teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza. Sallanıyor tabii canım. Nasıl yani? Sallanıyor tabii canım. Adamlar yapmış o mekaniği. Kanka ikiler galiba ya. Akıllı oynayıp vurmam lazım. Bak o kadar silah modladık. Patara kütere paldır küldür koşup. Ya en fazla ölürüz abi, ne yapayım ya. Hedes'miş bilmem neyim. Sal kaç kere öldük ki zaten. Adam kapısını kapattı lan loot yapacağım diye. Ağırım ya, ses gidiyor. İki kişi de green'e geldi galiba. Solumdaki dingil solda yatıyor. Yerlerde sürünüyor, birazdan şey olacak. Üşütecek soğuktan. Aa, bunlar ikiymiş.
Alper aleykümselam. Red'e girdiler lan.
Внимание персоналу! Лифты в секторе О введены в строй.
Ha burada adamlar.
Дикий минус. Дикий минус! Дикий минус. Дикий минус!
Внимание! Охране комплекса просьба проследовать в сектор G.
Bunlar buradan çıkmaz şimdi. Yok ki işte red kartımı açayım dalayım içeriye. Adamın sesini ben değiştirdim. Bu yamada getirdiler.
Дикий минус. Дикий минус. Дикий минус.
Ayarlardan değişiyor ha. Sound'dan.
Дикий минус.
Aa bu çok hoş ya. Deme öyle. Çok güzel.
Дикий минус. Дикий минус. Дикий минус.
İki var burada. Ee, bizim Panda bot istedi al diye. Ondan şey yaptık. Dicky Needles. Düşen iğneler diyor İngilizce ama şive farklı olduğu için.
Дикий минус. Дикий минус. Дикий минус. Дикий минус. Дикий минус.
Ya korku. Korku veriyor.
Дикий минус.
Die, scav! You mother. Oh, look at him, goddamn pussy!
Дикий минус. Дикий минус.
Lay down your weapon!
Дикий минус. Дикий минус.
Just die already, asshole!
Дикий минус. Дикий минус.
Damn, they're still breathing! Son of a...
Дикий минус.
Shut up, goddammit!
Дикий минус.
Son of a... Gonna kill you all, bastard!
Дикий минус. Дикий минус.
Asshole! Ah! Damn, Ivan.
Дикий минус.
Damn, Ivans!
Дикий минус.
<laughs>
Дикий минус. Дикий минус.
<laughs>
Дикий минус.
Wonder what's around here.
Дикий минус.
You're going down for all this shit!
Piece of shit!
Дикий минус.
Motherfucker!
Дикий минус.
Cocksucker.
Дикий минус.
Yeah, yeah, keep saying that!
Дикий минус.
Piece of shit.
Дикий минус.
Bastard.
All right, so
Ай, пустовато здесь.
Piece of shit!
we got bear, and now we have goddamn
We are coming, you
Урод!
scavs.
hear? You better worry about bears.
А, как же заебало все, а.
Huh. Goddamn Ruskies! Other guys saw bears in this area.
Фу, да не денек, а пиздец какой-то.
Damn, I'm tired of this walking. Scav?
You
No way, man.
Зашибись.
dumb cunt!
No one's left behind.
Кроем сектора внимательно, внимательно.
Yeah. Give up! What do we got here?
Не, ну буфета здесь нет, наверное.
Drop your weapons and give up!
А, это...
Do it now!
Пожрать бы.
Damn Ruskies. Bears, give up!
Что-то не нравится мне это место.
In the movie.
Так, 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 что тут у нас?
Bad feeling about this.
Блин, дикие еще эти. Только их не хватало.
Сейчас я тебя порву нахуй, сука, блядь, вдоль, блядь! Слышите, давайте как-то организованно, блядь! Дикий минус. Дикий минус. Дикий минус! Дикий минус.
Give up, bears!
Дикий минус.
You mother! Okay, we got bears.
Dursun da kaçacak yere ihtiyacım olabilir.
Now we got goddamn scavs.
Bu, bunlar
Just let us pass and you'll be spared!
temiz olup olmadığını bilmiyorum.
Дикий минус! Дикий минус. Дикий минус!
What about command? They just left us.
Дикий минус.
Keep them coming!
Дикий минус!
Come out, you coward!
Дикий минус. Дикий минус.
What's the matter? You scared?
Дикий минус!
So, what do we have here? What's up over there? Oh, never mind. Nice. Is this your war, bear?
Дикий минус.
What's going on over there?
You should try better.
Надоело все.
Ah!
Ну давай, давай!
Ah!
I'm sick and tired of all this running around.
Never mind, we still got work to do.
Слышите, давайте как-то организованно, блядь! Лучше сам выходи. Дикий минус. Давайте как-то организованно, блядь! Слышите, давайте как-то организованно, блядь!
Bear, give up! Goddamn Ruskies!
Kapıdan mermi geçmiyor, geçse.
Куда он пропал?
Açtı. Açmadı.
Ну чё, бля, работаем, бля, работаем, бля, работаем, бля. Дикий минус! Дикий минус. Дикий минус. Дикий минус! Дикий минус.
I'm going to be your fucking end!
Дикий минус.
Other guy saw a bear in this area.
Дикий минус.
What the fuck am I doing here?
Дикий минус!
Die, scav!
Выходи по-хорошему. Да как сквозь землю.
Fuck you!
You fucking cunt.
Дикий минус.
You motherfucker.
Дикий минус. Дикий минус.
Damn Ivans!
Дикий минус!
Just die already!
Смотри, пацаны, дерзкий какой, а!
Asshole! Just let us pass and you won't die!
Fucking terror group. Just stay focused, guys.
Хуй, блядь, мамин, блядь!
Cocksucker!
You motherfucker.
You motherfucker, just try it!
Мы Тарков от вас вычистим, мрази!
You piece of shit!
Дикий минус.
Fuck you, motherfucker!
Дикий минус.
Give up, bear! Drop dead, you Russian prick!
Дикий минус!
I can't believe Command just up and left us here.
Дикий минус.
Yeah, yeah, keep talking your shit!
Дикий минус.
Goddamn Ruskies!
Дикий минус!
I am gonna kill each and every last one of you motherfuckers!
Дикий минус.
Hmm. Ah, never mind. I gotta stay focused.
<laughs> Look at this goddamn pussy! We are coming, you hear?
No one's left behind my ass.
Piece of shit! You piece of shit!
Keep them coming.
Дикий минус.
Yeah, yeah, keep saying that!
You need to be worried about Bear.
Uh, what's the matter? You scared?
Мразота!
Pussy!
Ай, красавец!
Asshole!
А ну прыгай, прыгай!
Bastard! Shut up, We are coming!
Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Do you understand me?
Дикий минус!
Die, scav.
Make sure we do a clean sweep.
Тихо.
I got a bad feeling about this.
Дикий минус.
Let us
Куда он пропал?
Goddamn levels.
pass and you'll be spared.
Scavs around here?
Bastard!
Ya bunlar boş ya büyük ihtimalle.
Goddamn Ruskies!
A
Open this door.
Come out, you coward!
few moments later.
Bears, give up!
Door! Fucking
Bak
Lay down your
terror
elindeki falan da bomboş, baksana
weapons and give up!
Door, open it.
silahlar leş.
Okay, it's nothing.
Damn it, I think they're still breathing!
You better worry about bears.
Goddamn Ruskies.
Okay, we got bears.
Damn Ivans.
We got goddamn scavs.
Asshole!
Sanırım üç var lan.
Вон он, сука!
Lan. Ya el hareketi çekiyor. <laughs> Bence temiz değil bunlar, ben size söyleyeyim. Kanka herkes bomba atıyordu. O yüzden azalttık onları. Bak bak yaptığı hareketlere bak bak.
Just die already! Shut up! Shut the fuck up! Is this how you fight?
Дикий минус.
You're pathetic!
Bak bak yaptığı hareketlere bak arkadaşlar.
Hey! Never mind, I gotta stay focused.
Yani ne yap, glitch mi yapmaya çalışıyor, bug mı yapmaya çalışıyor, ben anlamadım.
Alright, so we got Bear, and now we have goddamn scavs. Make sure we do a clean sweep. Fucking Ruskies.
Дикий минус!
Fucking Ruskies!
Evet üç kişi var.
Give up!
Дикий минус.
You're pinned!
Дикий минус. Дикий минус!
Elini sıksam şey olmuyor ki kanka, gel vurmaz ki.
Мне наши сказали, что тут юсеки бродят. Надо поаккуратнее. Да ноги бы тут не сломать.
Give up! You're pinned!
Давай, давай, давай!
Goddamn Rusky. Just let us pass and you'll be spared! Damn, Ivan.
Bence kafaya tek yiyeceğim kapı açılınca. Siz ne diyorsunuz?
Just stay focused, guys.
Кто так воюет-то? Так только дебилы воюют!
Belli olmaz oğlum. Ben öleceğim diyorum. Ben öleceğim diyorum.
Açtı.
Дикий минус.
Diki minus oldu lan.
Дикий минус.
Aa, çok da boş değillermiş. Bu adam hatta killa milla falan kesmiş. Diki Needles. Bu neymiş abi? Bu kaç level bu? Çok mu acı oldu? Çok mu acımasızca oldu sizce? Ha? <laughs> Abi S elli sekiz. Benim elime S elli sekiz verdim mi? <clears throat> Buranın loot'u da güzelmiş ha. Yok lan, ezik değillermiş aslında. Şu adam falan ezik değilmiş. Bak bunda da full vektör falan var. Ulak mulak varmış. Tüp varmış. Adamlar ağlıyor. Abo çok ağır olduk. Yani adam ne yapmış abi? Bu arada mermisi iyi. Silah kötü ama mermisi iyiymiş. Ben bilerek T T V yazmıyorum bu arada. Evet ya, günahlarını almadım. Olabilir dedim. Çünkü artık <clears throat> kimseye bir şey kalmadı da. Yani oyunu oynuyoruz ama güven müven kalmadı abi. Yaptıkları hareketler biraz garip geldi bana. Çıkarken ölürüz şimdi.
Özlemişim ya. Vallahi özlemişim de. Ha- hacı para yetmiyor ki kullanmaya. Vallahi yetmiyor. Mermisine para yetmiyor. Şurada bir stamina dolduralım. Dursun dursun. Dursun. Tüp de dursun. Hepsi dursun işte ya. Hani her artık kanka M altmış iki vurmuyor ya Yusuf. Öldürmüyor kanka. Gerçekten öldürmüyor bu arada. Yani silaha o kadar para veriyorsun mesela. Modluyum diyorsun. Onun için M altmış biri koyman lazım. Burayı birisi kapatmış. Büyük ihtimal dediğin gibi olmuş. Keşke bizde olsa redkeykart da. Adamlar <laughs> en son lanet olsun kapıyı <laughs> açalım dediler, açtılar. Hayır, kapıyı da ben açtım. İnsan kapıyı açar bari. O kapıyı açıyorsun. O kapıyı hani sen açtıysan o şeyi, hamleyi senin yapman lazım. Öyle değil mi?
Дикий минус! Дикий минус. Дикий минус.
Ya diyecek ki ben açacağım birisi. Geriye kaçacağım. Sen de hemen bomba at mesela. Bomba atınca oraya sıkıştı. Ben bombayı atınca oraya sıkıştılar. Yani oranın fight'ını biliyorlar orada ölmeyeceklerini. Ee, daha önce de orada sıkışmış birisi bomba atmış anladığım kadarıyla. Adam o yüzden sağ tepeye çıktı da. Yemedi tabii. Mesela şunu bak S L sekize takabilirim aslında ama neyse dursun. Bunu e, buraya atalım. Bunu satalım abi. Bunlarla şimdi Keko'nun birinden bir M kırk yedi, şey M K kırk yedi düşürürüz. Ondan sonra cima bunu da buraya atalım. Burada ne var? Burada Euro var. Propan. Bunu kullanırız abi. Bu ne, bu zırh mı? Oha, level altıymış bu. Ha, Tagilla'ymış. Tagilla'nınmış bu. Tamam, ben bunu görmemiştim daha önce. Okay.
Ee, parayla satacak ne var? Şu bence şu olur. Karın koruması yok. Benim kullandığımda var mı? Toraks var. Şey toraks diyorum. Stomach. Varmış. Bunları satalım abicim. dokuz yüz on sekiz. Ya bu, bu da varmış. Bunu görmedim tüh. dokuz yüz. Lan hepsi bir esmiş ya bunların. dokuz yüz altmış dokuz olsun. Tüp ne kadar? Hmm, tüp. Millet arar alıyor galiba tüpü. elli. Ondan sonracıma on sekiz. Kapı, oğlum kaç saniyede öldü üçü? otuz saniye sürmedi <laughs> galiba adamların ölmesi. Ay ay. Vallahi otuz saniye sürmedi ya. Ha? Chat. Level altı armorlarda fortlar hariç karın koruması olan var mı? Ben de bilmiyorum. Oradan iki tanesi bomba atıp patlar patlamaz rushlayacaklardı. Adamlar aptalca oynadı. Kanka niye biliyor musun hep? Diki Minos yüzünden oldu. Adamlara baskı yaptık orada. Şimdi bizim Türk şivesiyle adamın Diki Needles deyişi Diki Minos diye okunuyor ya, kulağa öyle geliyor ya bizde. Herkes Diki Minos ne abi diyor. Diki Minos değil o. Diki Needles. Bilmiyorum, düşen iğneler diye bağırıyor da ne anlama geliyor Rusça'da ya da İngilizce'de bir şeyi var mı, yeri var mı askeriyede? <laughs> Çiki minnoş. Bunları ufak ufak satayım. Şunu da satayım yer varken, ondan sonra girelim. Hakan'cığım aleykümselam, hoş geldin. Ne haber? Güzel kardeşim. Bunu da satalım. Yok ya, ölmedik. Ee, topladık çıktık kanka. İyidir dostum ya. Bildiğin bıraktığın gibi işte Hakan. Fena değil, idare eder. <clears throat> Ha, dolmuş.
Tamam o zaman şöyle şey verelim. Şimdi bu salak mermi ne kadar? Çok pahalı. Oğlum e, yüz tanesi üç yüz K'ya geliyor merminin. Nasıl başa çıkacağız biz bununla? Ama işte adamları da vuruyor. Böyle bir şey de var. Böyle bir salak bir durum da var. Bu arada bunun şeyi de çok kötüymüş. Yani M dokuz yüz doksan üç değil abi. M altmış bir. M altmış bir. Ya bir buçuk şarjör falan ya harcadım ya harcamadım. Kankacım abone oyunu yapacağım da e, daha başlamadım ya. Karakteri biraz geç kastık ya biz. Kanka repairlayamam. Çünkü bunun ş- ömrü şeyi bura, bu kadar yani. Adını sen getir. Ee, yarıya inmiş zaten. Scav down aynen. Scav down anlamına geliyormuş da. Normalde İngilizce bir şey söylemeye çalışıyor yani orada. Buna gerek yok. bir, iki, üç tane bomba alalım. Yemek yiyelim abi. Kaskı da R P R edelim. Satalım bunu. Laba devam ki. sekiz kırk dört. Laba devam.